Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size top model kutumu anlatacağım. Ama ilk önce kanala abone olmayı ve de beğenmeyi unutmayın. Evet. Buradan şifreye giriyorsunuz. İlk başta şifre 4 kere 0 oluyor. Yani 0, 0, 0 ve 0. Evet. Ondan ama şifreyi değiştirebiliyorsunuz ama ben bunu size başka bir videomda anlatacağım. Ama izninizle size şifremi gireyim. Açtığınızda şarkı çalıyor. Evet. Burada benimkinin içi dolu ama bakın. Burada küçük bir bölme var. Şurada başka küçük bir bölme var. Bunların boyutu aynı. Ve de burada da büyük bir bölme var. Ve de burada da bir ayna var. Altta kocaman bir bölme var ama bu bölmeye fazla büyüklükte bir şey koyamıyorsunuz. Çünkü bunun burada gitmesi ve de içeri sığması gerekiyor. Evet. Bir de sonra da bunun iyice aşağı düşmemesi için bir tane işte kurdele var. Böyle kapanıyor. Zaten bunu siz de biliyorsunuzdur. Başka nasıl kapanacak? Ve de bu altta da çekmeceler var. Bunu hem kapalı hem de açık olduğu zaman açabiliyorsunuz. Bu arada kutunun farklı farklı şeyleri de var. Farklı desenli olanları, üzerinde farklı kızlar olanları. İşte. Ama bu bence en güzeli. Evet. Anlatmam bu kadar. Sonraki videomuza kadar hoşça kalın.